Merhabalar, bugün sizlerle Subito sekiz yüz watt ekmek kızartma makinesini inceleyeceğiz. Kutumuzu açtığımızda içerisinden cihazın kendisi ve bir adet kullanım kılavuzu, içerisinde Türkçenin de yer aldığı, e, ve uluslararası bir garanti belgesi çıkıyor. Kullanımı çok basit bir cihaz tabii ki de. Yanında şu şekilde göstereyim sizlere. Bir adet donmuş ekmekleri çözme opsiyonu ve daha önceden kızartmış olduğunuz ekmeği tekrardan ısıtmanıza yarayan bir tuş bulunmakta. Dereceler ise birden yediye kadar istediğiniz sıcaklıkta ve kızarıklıkta ekmek yapmanızı sağlayacak şekilde yedi farklı seçenek sunmuşlar sizlere. Bunlardan birkaçını beraber deneyeceğiz. Cihazımızı elektriğe bağladık. Aralar bayağı bir geniş. Yani kalın dilimli bir e, simit ya da ekmek veya kalın bir şeyi ısıtmak istediğinizde rahatlıkla yeterli gelecektir. Aşağıya doğru bastırdığımızda ürünün inceliğine göre zaten kendini ayarlıyor. Deneme olarak ben ikiye getireceğim. E, ikide bir dilim ekmeği bakalım kızartalım. Süre olarak da ne kadar sürede kızarttığını hep beraber görmüş olacağız. Evet. bir dakika yaklaşık elli saniyede ekmeğimizi kızarttı. Evet. ikide kızartmama rağmen ekmek, e, gayet sıcak ve sanki fırından yeni çıkmış gibi bir kıvamda. Hafif bir çıtırlık var. Diğer ayarlarda deneyelim. dört yapıyorum. Evet, dört derecede de kızartma işlemini gerçekleştirdik. Ekmeğimiz diğerine nazaran daha kızarmış olduğunu sizler de görüntüleyebiliyorsunuz. Bu iki numarada kızartılmış olan, bu da dört numaralı ayarda kızartılmış olan ekmeğimiz. Ekmek olarak çok tahıllı ekmek kullandım. Yalnız bir tarafını daha fazla kızarttığını görüntülemekteyim. Eşit bir kızartma söz konusu değil ne yazık ki.
altı derecede deneyelim bir de. İkinci derecede bir dakika elli saniye, dördüncü derecede iki dakika yirmi saniye, altıncı derecede dört dakikada kızarttı ekmeği. Altıncı derecede kızarmış olan ekmeğimiz artık yanmaya yakın kızarmış bir ekmek oluyor. Dördüncü derecede kızarttığımız benim en sevdiğim kıvam ki dördüncü derecede kullanacağımı düşünüyorum makineyi. Hafif kızarmış ekmek. İkinci derecede de ısınmış çıtır bir ekmeğe sahip olmuş oluyoruz. Makinemiz kısaca böyle. Çok fazla bir özelliği yok zaten. Dondurucudan çıkarttığınız ürünlerinizi çözdürme özelliğiyle kızartıp daha sonrasında kullanacağınız ekmeklerinizi ısıtma özelliğiyle ve kızartmak istediğiniz ekmekleri de derecesini ayarladıktan sonra kızartarak afiyetle yiyebilirsiniz. Cihazın bir özelliği de altında bulunan tepsisi. Temizleme açısından bayağı büyük bir avantaj sağlıyor sizlere. üç ekmek kızarttık, haliyle çok az bir e, kırıntı kaldı. Bunları kolayca döktükten sonra tepsisinin yerine koyabiliriz. Cihazla ilgili anlatacağım çok fazla bir şey olmadığı için videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır.